Çok değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yüklediğimiz videoların size anında gelmesi için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Sizin siteniz olan Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Sorular burada nokta com. Sizin siteniz. Soru otuz bir. Sorumlu olan kişiler bakımından ibadet kaça ayrılır? Cevap, bu açıdan ibadetler aynî ve kifai olarak ikiye ayrılır. Soru otuz iki. Çağın imkanlarını kullanmak, ibadete engel teşkil eder mi? Cevap, ibadetlerde değişiklik yapılamayacağı ilkesi, ibadetin icrası için çağın imkanlarından yararlanmaya engel değildir. Daha geniş kitleye duyurulması amacıyla, ezan okurken, büyük ve geniş mekanlarda namaz kılınırken hoparlör kullanılması, Kâbe'yi tavaf esnasında özürlülerin tekerlekli sandalyelerden yararlanması örnek olarak verilebilir. Soru otuz üç. İbadetin şeklinin Hazreti Peygamber tarafından belirlenmesinin temel sebep ve sonuçları nelerdir? Cevap, Hazreti Peygamber tarafından belirlenen biçim ve şekiller ibadetlerde birliği, düzeni ve aynı zamanda yapılabilirliği sağlamaktadır. Aksi halde her insana ve her çağa göre bir namaz şekli ortaya çıkar. Bu da dinin kuşatıcılığına ve ibadetlerin birleştiriciliğine gölge düşürür. Buna göre mevcut ibadet şekillerinin korunup içlerinin doldurulması gerekir. Da, ibadet bilincinin geliştirilmesi, ibadetin kazandırması gereken manevi ve ahlaki faydaların artırılmasıyla olur. Soru otuz dört. Mekruh nedir? Cevap, Allah ve Resulü'nün kesin ve bağlayıcı olmayan bir tarz ve üslupla yapılmamasını istediği fiile mekruh denir. Hem haram hem de mekruh, yasaklanan ya da hoş karşılanmayan veya çirkin olan fiilleri ifade eder. Soru otuz beş. Aynî ibadet nedir? Cevap, mükelleflerin her biri tarafından bizzat yerine getirilmesi gereken ibadetlerdir. Bu gibi ibadetlerde hem mükellefin kendisi hem de fiil aynı derecede önemlidir. Bu sebeple aynî ibadeti her bir mükellefin kendisi yerine getirmesi gerekir. Başkasının yapmasıyla diğer mükellefin sorumluluğu ortadan kalkmaz. Beş vakit namaz, oruç ve zekat böyledir. Soru otuz altı. Kifai ibadet nedir? Cevap, mükelleflerin her biri tarafından bizzat ve ayrı ayrı değil de, hepsinden yapılması istenen ibadetlerdir. İlk anda yapılması istenen ibadetin muhatabı tüm mükelleflerdir.
Bu gibi ibadetlerde mükellefin kendisi değil, yapılması istenen fiil önemlidir. Dolayısıyla mükelleflerin bir kısmı ibadeti yerine getirince diğerleri sorumluluktan kurtulmuş olur. Fakat hiçbiri yapmazsa hepsi sorumlu ve günahkar olur. Kifai ibadeti yapabilecek durumda sadece bir kişi varsa, onun hakkında artık bu kifai olmayıp aynı ibadete dönüşür. Ölen bir Müslümanın cenaze namazını kılmak böyledir. Soru otuz yedi. Vakit açısından ibadetler kaça ayrılır? Cevap, ikiye ayrılır: vakti olan ibadetler, vakitten bağımsız ibadetler. Soru otuz sekiz. Mubah nedir? Cevap, Allah veya Resulünün, mükellefi yapıp yapmamakta serbest bıraktığı fiile, mubah denir. Soru otuz dokuz. Vakitten bağımsız ibadetlerin özellikleri nelerdir? Cevap, yerine getirilmesi için dinin belli bir vakit tayin etmediği ibadetlerdir. Vakte bağlı olmamaları dolayısıyla bunlara, mutlak ibadet adı verilir. Bu gibi ibadetlerde esas olan istenen fiilin yerine getirilmesidir. Mükellef bunları istediği vakitte eda edebilir. Edanın ertelenmesinde mükellefe bir günah yoktur. Fakat vakti girince mükelleflerin bu gibi ibadetleri edaya gayret göstermeleri daha iyi olur. Çünkü insanın ne zaman öleceği belli değildir. Keffaretler, vakti belirlenmemiş adaklar, kaza namazı ve orucu bu tür ibadetlerdendir. Soru kırk. Farzlar kaça ayrılır? Cevap, farzlar, farz-ı ayn ve farz-ı kifaye olmak üzere ikiye ayrılır.